altın tepside kimse bize vermedi. Her da toprağında kalmadı. vardı. Bir dakika bir dakika. Değerli, değerli yoldaşlar, Aa, siper yoldaşlarımız ve ama basın, basın ama mensupları. Yeter, ama yeter. Tamam. Bu memleket herkesin Hayır. memleketi. Ne durdu? Bu yeter, yeter. <laughs> millet artık bu kanı, yeter. Bu memleket herkesin memleketi. Taksın herkesin taksın, siz de ne? Ya. ya bu memleketin o taşı toprağın kana bulanmış ya. Diğer tarafta söyle de sana tamam. para verecek Arka tarafta bir yerde söyle belki sana para verirler. Kime? Tamam. Ben paraya ihtiyacım yok. Devletin tamam. emeklisiyim. Tamam. Onurlu, şerefli, 35 yıl memleketime hizmet etmiş namuslu bir insanım. Paraya satılan bir insan değilim ben. Bu ülkenin öz evladıyım, gazi tamam. çocuğuyum. Tamam. yapıştırıyorlar görüyorsunuz. Para verdi. Ya ben zaten çalışmışım onu hak etmişim o paramı devletten alıyorum. Memleketime sahip çıkmayayım mı? Sana mı yedireceğim bu memleketi?